Efendim, her yıl olduğu gibi bu yıl 25'ini düzenliyoruz. Vergi haftasını düzenliyoruz. Bu yılda vergi haftasını çok geniş bir programla kutlamayı amaçladık. Bunu üç kategoriye ayırabiliriz. Mükelleflerimize yönelik bir etkinliklerimiz var. Personelimize yönelik etkinliklerimiz var. Bir de öğrencilerimize yönelik etkinliklerimiz var efendim. Öğrencilerimize yönelik 33 ilköğretim ve ortaokul öğrencilerine konferanslar vereceğiz. Macit Özcan tesislerinde futbol maçı düzenleyeceğiz. Hafta sonu 2 Mart Pazar günü de efendim Halk Sağlığı Müdürlüğü ile birlikte sporun verginin meyvesi hizmettir. Hareketin meyvesi sağlıktır sloganla bir yürüyüş yapacağız personel.
Sizlerin şahsında tüm çalışanların kutluyorum. Güzel bir tanımlamayla ifade ettiğiniz gibi vergi aslında bir bütünsel süreç. Her yanıyla toplumsal ve kurumsal yanı olan bir süreç. Vergi temelinde devletle vatandaşlık bağı en güçlü şekilde tesis ediliyor. Modern bir devlet ve kamu yönetimi anlayışında vergi, vatandaşlık bilincinin, vatandaşlık ödevinin en önemli unsurlarından birini oluşturuyor. Bu yanıyla verginin ve vergi bilincinin gelişmesi de yöneten ve yönetilen devlet ve birey ilişkisinin gelişmesine de çok doğrudan katkı sağlıyor. Ayrıca tabii vergi kamu giderlerinin en önemli finansman kaynağı ve vergiye dayalı kamu gelirleri vatandaşımıza hizmet olarak dönüyor. Kamudan beklenen kamu hizmet üretimi ve kamuya dönük beklentinin temel kaynağı vergi oluyor. Bu noktada vergi bilincinin ve vergiye dayalı bu sürecin gelişmesi devlet adına da merkezi bütçe gelirleri anlamında ve kamu giderlerinin karşılanması anlamında da çok önemli bir katkı sağlıyor. Tabii üçüncü ayağında da vergi ekonomik faaliyetlere bağlı olarak elde edildiği için vergi oranlarındaki artış, vergi tahsilatındaki artış eş zamanlı ve aynı oranda ülkenin gelişmesini de çok doğrudan tanımlamış oluyor. Bu bakımdan Mersin özeli açısından baktığımızda her yıl büyük bir gururla ve mutlulukla paylaştığımız gibi Mersin Türkiye'de vergi tahsilatında ekonomik olarak 6. büyük il kimliğini ve yerini koruyor.
Bu çok net bir ölçüdür. Her zaman söylüyorum, ekonomik hareketliliği anlatan, ekonomik potansiyeli ve zenginliği tanımlayan çok net bir ölçüdür. Dolayısıyla Mersin için Türkiye'nin en büyük ekonomik hareketliliğe ve derinliğe sahip 6. büyük şehri dememiz de gayet doğru bir yaklaşım olacaktır. Ama aynı zamanda Mersin'in vergi açısından çok önemli bir başka yanı da vergi sadakati. Onu da tahakkuk ve tahsilat oranlamasında baktığımızda genel vergi gelirlerinde 6. olan Mersin'in sadakatte 3. sıraya yükseldiğini görmekten de büyük bir mutluluk duyuyorum ve bu yüzden de tüm Mersinli vergi mükelleflerimize, vatandaşlarımıza bu bilinçleri ve yaklaşımları için de teşekkür ediyorum devlet olarak.
Evet.
Gerçekten tahakkuk tahsilat oranında bu başarı azımsanacak bir başarı ve vergi sadakati olarak öne çıkması gereken bir değer ve bence bir bilinç eşiğidir. Ve tabii vergi dairemizin çalışanlarına, başta siz olmak üzere bütün arkadaşlarımıza da emekleriniz için teşekkür ediyorum. Şüphesiz mükellefle kurulan güzel ilişkinin, karşılıklı iletişimin, özellikle denetleyen değil, eğiten başta ve o bilinci geliştiren bir yaklaşım, bunda çok önemi var. Yeni dönemde ve inşallah süreçte Türkiye'nin gelişmesiyle ki bir büyük hedefin peşindeyiz. 2023 Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde bu ülkeyi inşallah dünyanın en güçlü ilk 10 ekonomisi ve ülkesi olma hedefine kararlılıkla götürmek ve bu hedefe doğru hep birlikte katkı vermek mecburiyetindeyiz. Bu çalışmalarımız bunları geliştiren, bunları güçlendiren ve geleceğe güvenle bakmamızı sağlayan hem çalışmalar hem sonuçlar. Bu haftanın temelinde öğrencilerin olması ayrı bir mutluluk. Ondan da mutluluk duyuyorum. Çünkü genç beyinlerin ve kişiliklerin vergiyle buluşması ve vergi bilinciyle büyümesi de ayrı bir değer olacak. Bu haftadaki etkinliklerinizde olsun, tüm çalışmalarınızda olsun hepinize başarılar diliyorum. Ve tüm Mersinli vergi mükellefi vatandaşlarımıza da Mersin'in gelişmesini ve ülkenin gelişmesini ortaya koyduğu katkılar için Mersin adına ortaya koydukları vergi sadakatine de bağlılıkları için ayrıca teşekkür ediyorum.